Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk Alpler serimizin 3. videosunda Osman Bey'in en sadık komutanlarından olan Konur Alp'in hayatından bahsedelim. Osman Bey ve Orhan Bey dönemlerinin efsanevi alplerinden biri olan Konur Alp, kuruluş tarihine kahramanlıkları ve başarıları ile geçmiş ilk dönem komutanlarından biridir. Bu anlamda 1300 yılından başlayarak Bizanslara karşı mücadeleye girişen Osman Bey'in en yakınında bulunan silah arkadaşlarından biri de Konur Alp'tir. Kendisi Turgut Alp, Köse Mihal, Akçakoca, Aykut Alp, Samsa Çavuş, Abdurrahman Gazi, Hasan Alp ve Kara Ali gibi kuruluş döneminin en önemli isimleri arasında yer alır. Orhan Bey döneminde de Karadeniz'e doğru akınlarda bulunan Konur Alp, kendi adına ithafen Konurapa olarak anılan bölgenin de fatihidir. Yine Abdurrahman Gazi ile birlikte Aydos Kalesi'nin de fethine katılmıştır. Osmanlı tarihi açısından büyük önem taşıyan Bursa'nın ele geçirilmesi esnasında da Konur Alp büyük kahramanlıklara imza atmıştır. Bursa'nın fethinden sonra 1328 yılında hayatını kaybeden Konur Alp'in mezarı Düzce'nin Konuralp mahallesinde bulunur. Yine Söğüt'te bulunan türbede de bir makamı vardır. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'da önce Eren Vurdem tarafından canlandırılan Konur Alp dizinin 75. bölümünde tekrar diziye dahil olmuş ve bu kez ünlü oyuncu Berk Erçer Konur Alp olarak izleyicilerin karşısına çıkmıştır. Dizinin 4. sezonunda da Konur Alp'i Kuruluş Osman'da izlemeye devam edeceğiz. Allah ona ve tüm şehitlerimize rahmet eylesin, cümlesinin ruhu şad olsun. İlk Alpler serimizi kaçırmamak ve yeni analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.